Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüyle e, sizlerle birlikteyim. E, arkadaşlar ben o evden o evi yaptım E, ama kötüydü. E, etrafında e, etrafında hiçbir hayvan falan yoktu. Ben de buraya geldim. Bak burada bayağı bir e, ağaç vardı. Hepsini kestim. Ve şu ondan daha büyük bir tane ev yaptım ama Ee, şimdi bu bölümde madene ineceğiz. Ee, demir falan e, kömür bulmaya ineceğiz. Zaten e, burada baya bir şu ağaçlardan vardı. E, hepsini gitti. E, hepsi bitti. Hepsini kestim. Hep şu ağaçlardan kaldı. Şurada e, diğer e, diğer evdeki gibi şurada e, Burada burayı buradan ineceğiz madene. Şöyle çabuk çıkalım diye e, şunlardan yaptım. E, şunlardan yaptım. E, burada arkadaşlar burada e, dört çeşit ağaç vardı. E, dört çeşit ağaç vardı. Hepsini kestim ama bir anda server gitti. Ben de e, yeniden bir e, yer yapmaya çalıştım. E, yeniden geldim. Ee, böyle bir dediğim gibi nasıl diyeyim ee, biraz karışık. İki defa server kapandı arkadaşlar. Ee, yani server kapandı derken server gitti. Şimdi e, isterseniz şöyle taş e, kazma yapalım. Şey yapalım. Zaten e, chest'ine bu kadar oldu ve taş var. Yanlışlıkla iki tane crafting table yaptım. Şimdi şöyle stick yapalım ve bundan bir tane ve bundan bir tane yapacağım. Çok konuştum ya. Çok boş yaptım. Şunu şunları at. Şunu ikiye çek. Okey, gidelim. Şu stick'ten bayağı yapalım. Ne oldu? Hı, tamam. Şimdi şöyle gidelim biz. Hmm, çok kötü yapmışım buraları ya. Orada maden vardı değil mi? <clears throat> Oradaki madene gidelim. Belki kömür falan buluruz. <clears throat> Maden değilmiş ya. Maden oradaydı değil mi? Ama kayboluruz şimdi. Şöyle gidelim. Bu tarz e, videoların gelmesi için, üçüncü bölümün gelmesi için e, eğer üç like ya da beş like gelirse üçüncü bölümü gelecek. E, İnşallah server falan gitmezse.
Şöyle. Yok ya. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Kömür falan. Kömür çıksa eve meşale yaparız. Allah Allah. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Neyse bizim şu madene gidelim biz. Ama güzel oldu ya. Büyük. Diğerkinden. Toprağın ne işi var ya? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, biraz sessiz kalabilirim. Bir şey bulmam lazım. Ee, neden çıkmıyor ya? Arkadaşlar sizin için e, <clears throat> siz sıkılmayın diye buraları geçeceğim. Ee, ben bir maden bulayım geleceğim. <clears throat> Arkadaşlar bayağı bir kazdım. Ee, <clears throat> hala da hiçbir şey çıkmadı. Gördüğünüz gibi bayağı kazdım. Hiçbir şey çıkmadı ve kazmam kırıldı. Yeni iki tane kazma yaptım. Ama arkadaşlar şuradan, şunun arkasından iskelet sesleri geliyor. Belki madene çıkarız. Şöyle ona taraf gidelim. İskelet sesleri geliyordu buradan. Bakın sesler geliyor ama. Ee, şuradan gidelim. Hayda. Nerede bu ya? Zombi sesleri de geliyor. Nerede bu?
Yaklaştık sanki. Ha, şuradaki diğer madene gidiyoruz. Orada maden vardı. Şöyle. Oha be. Dört stek taşımız oldu ve kırıldı mı? Bu kazma da kırıldı ve hala o madene gidemedik. Neyse buraya boş ver. Kömür falan hiçbir şey çıkmadı ya. Şansa bak. Şuradan bir et alalım ya. Açlığımız şu an sıfır. İki tane kaldı hadi. Şurada da maden var, oraya gidelim. Gitme, gel buraya. Lan kaçma kaçma. Şunu ye. Şunu, şunu yiyelim. Şurada madene gidelim. Balta yapıp odun kasarız. Ama maden değil miydi burası? Neyse şuradan kaz mı kazalım. Kafamıza bir an düşer ölürüz falan. Akşam da oluyor zaten. Arkadaşlar ne, ne tarz e, videoların gelmesini istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse akşam oluyor. Biz evimize gidelim. Şu domuzları da keselim. Lan. Elimden geldiğince uzun tutmaya çalışıyorum videoları. Ee, on dört dakika falan yapıyorum videoları. Yumurta mı vardı orada? Evet. Şunlar. Neyse akşam oldu. Gidelim evimize. Ya kömür bulamadım ya. Yine mi karanlıkta? Bu arada madeni kasa kasa şuralara geldik ya. Şöyle uyuyalım. Şimdi şunu alalım. Şöyle şunu koyalım. Şunu koyduk. Yok, şunu koyma koyma. Bayağı bir taşımız oldu. Şunları koy. Fırında pişirelim bunları.
Şöyle. İki tane mi fırın yapsak acaba? Şunları. Full fırın yapalım. Zaten taşımız bol. Şöyle yapalım. Şu kalsın mı burada ya? Kalsın kalsın. Odunumuz bol zaten. Şöyle koy şuraya. on beş tane. Hem ışıklansın. Şurayı da koy. Şuraya da odun koy bayağı. Okey. Tamamdır. Ee, <clears throat> şu taşı da ver. Ee, şu üstünü tamamlayalım fırını. Zaten taş bol bizde. Şunu şöyle koy. Açlığımız da olsun. Hemen gidelim. Neyse boş ver. Yine madenimize gidelim. Bu sefer de şuradan kazacağım. Aha, kömür buldum. Nasıl görmedim ben bunu ya? Tamam, meşale yaparız. Hala sekiz tane meşale mi yoksa dört tane mi? Bakalım. sekiz tane. Ee, zaten fırın vardı. Hani şöyle koyalım. Böyle, böyle. Şuraya da koyalım. Aydınlık olsun. Okey. Şimdi şunu kır, tam uyumlu olsun oraya. Şurası taş. E, şurası eritme olsun. Şurası da yemek için olsun. Bence güzel oldu. Şunu da şuraya koy. Şimdi şöyle balta yapalım. Ee, şöyle stick'ten yapalım. Çapa yapalım. Bir dahaki bölümde tarla yaparız. Şöyle ağacımızı şöyle kıralım. Odun da bayağı lazım oluyor zaten. Şöyle. Tamamdır.
Şimdi bu kadar odun bize yeter. Şunları koyalım sandığımıza. Tamamdır. Önce şu tarlamızın ee, bir dahaki bölümde demir bulmaya gideriz. Kova buluruz. Şurada zaten su var galiba. Şurada su görünüyor. Orada önce biz şuraları bir temizleyelim. Ee, belki şuraya çit yaparız. Hayvanları e, çekeriz. Tavuk falan. Şimdi şuraları temizleyelim. Burası hazırda dursun. Tamam, şunlar bize lazım olacak. Ben bir dahaki bölüm için sandık yapayım. Şuralar temizle. Bu ne? Yanlışlıkla bastım. Tamam. Şu yumurta koy. Ee, şunları koy. Şöyle chest yapalım. Bir tane, iki tane şöyle chest yapalım. Zaten bir dahaki bölümde tarla yapacağız. Onun için ee, chest'imiz, şunu ver. Chest'imizi de buraya koyalım. Buraya tarla yaparız şöyle. Tamam, bence güzel oldu. Neyse, bu videomuzdan buraya kadar olsun. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Ee, hadi görüşürüz.